Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay, lezzeti olay turşu tarifiyle sizlerleyim. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki kahvaltılarınızda, yemeklerinizde sadece kendiyle bile başlı başına bir lezzet. Hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce armut domateslerimizi ortadan ikiye keseceğiz. Ben 4 kilogram kadar armut domates kullandım. Yuvarlak domates de kullanabilirsiniz turşumuz için ama sivri domates kullanmanızı tavsiye ederim. Bunların içleri etli olduğu için çok fazla turşumuzun domatesinin sulanmaması gerekiyor. İkiye bölmüş olduğum domateslerimin iç kısımlarını rendeden güzelce geçiriyorum. Kabuklarını sonradan değerlendireceğim arkadaşlar. Sadece iç kısmını rendeleyeceğim. Bu işlemi rondodan da geçirebilirsiniz ama arkadaşlar ben bu şekilde rendeyle yaptığım zaman daha lezzetli ve güzel olduğunu fark ettim turşunun. Bir kere rondodan da geçirdim ama bu lezzeti alamadım. Ben sizlere çok güzel bir turşu yapmanız için rendeden geçirmenizi tavsiye ederim. Zaten kabuklarını da sonunda paylaşacağım. Çok güzel değerlendirmiş olacağız. Kabukları da israf olmayacak. Rendeleme işim bitti arkadaşlar. Toplamda 4 kilo domatesten büyük bir derin kase domates rendesi çıktı. Domates kabuklarımı da bu şekilde kenarda bekleteceğim. Sonrasında bütün işim bittikten sonra domates kabuklarımı da değerlendirmiş olacağım. Turşumuzun biberlerini hemen uç kısımlarını kesiyorum. Kıl biber kullandım. Acı veya tatlı kullanabilirsiniz. Acı seviyorsanız turşuya çok yakışıyor. Benim kıl biberlerim tatlı ama ben acı biber ilavesi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde çok minik olmayacak şekillerde biberlerimi doğruyorum. Domates soslu biber turşumuza kıl biber çok yakışıyor. Kıl biber kullanmaya özen gösterin. Uç kısımlarını da kullanmayacağım turşumun içinde. Evet, uç kısımlarını kesiyorum. Toplamda 1 kilogram kadar kıl biber kullandım. Siz daha fazla yapacaksanız daha fazla kullanabilir veya daha az yapacaksanız az kullanabilirsiniz. 4 kilogram sivri domatesi 1 kilogram kıl biber kullanacağım. Zaten açıklama kısmında malzemelerin hepsini ekleyeceğim. Biberlerimi doğrama işlemim bitti arkadaşlar. Benim biberlerim acı olmadığı için size belirtmiştim. Acı biber ilavesi kullanacağım. Bu biberden bulabildim acı olarak. Bunu ince ince doğradım. Zaten kasenin içinde görüyorsunuz. Bu şekilde acı ek olarak ilave yapacağım. Ben bu biberi bulduğum için acı onu kullanacağım. Siz cin biber veya çok ufak turşuluk biberler de kullanabilirsiniz. Eğer acı biber bulamazsanız acı pul biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi biberlerimi hemen rendelenmiş olan domatesin içine koyuyorum ve karıştırıyorum.
Biberlerimi domates rendeme ekledikten sonra şimdi geri kalan malzemelerini ekliyorum. Bir su bardağına bir parmak kadar eksik sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. 2 su bardağı kadar sirke ekleyeceğim. Ben sirkeyi çok sevdiğim için 2 su bardağı ekliyorum. Eğer siz çok fazla sevmiyorsanız 1 su bardağı, 1,5 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Sirke kesinlikle çok yakışıyor. Üzüm sirkesi kullandım. Benim elimde üzüm sirkesi vardı. Üzüm sirkesinde alışkın olduğum için arkadaşlar çoğunlukla üzüm sirkesi kullanıyorum. Ama tabii ki sizler elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 baş kıyılmış sarımsağım var. Bıçakla kıydım. Sarımsağını da bol eklemeye özen gösterin. Sarımsak çok yakışıyor. 2 baş sarımsak bence yeterli turşu için. Tuzumu da ekliyorum. Turşuluk kaya tuzu 4 yemek kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Tabii ki tadına bakarak ekleyin. Bazen tuz markasına göre değişebiliyor. Ben bunu denedim ve test ettim. Gerçekten tuzun bile marka kalitesine göre çok değişiyor. Karıştırıp kontrol edip sonrasından tuz eklemesi yapacağım. Limon tuzunu da 1 yemek kaşığına yakın, yani tepeleme değil, gördüğünüz gibi neredeyse yarım yemek kaşığı kadar oluyor. Bu kadar eklemeniz yeterli. Limon tuzu da çok önemli. Turşuyu uzun ömürlü ve güzel turşu lezzetini veren de limon tuzudur. Şimdi malzemelerini güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde yarım saat kadar bekleteceğim arkadaşlar. Ara ara karıştıracağım. Tuzunu kontrol edeceğim ve sonrasında eğer azsa tuz eklemesi yapacağım. Hem de bu şekilde birazcık asitini de çıkarmış olacak. Kavanozdan da çok asitlenmemiş ve taşmamış olur. Yarım saat 40 dakika kadar dışarıda bekletelim. Ara ara karıştıralım. Tuzunu mutlaka kontrol ederek ekleyelim arkadaşlar. Damak tadınıza göre ekleyin. Yani ağzınıza çok tuzlu olmayacak. Yani tuz tadı tamam diyebileceğiniz bir tuz kıvamına gelsin. Ben ara ara karıştırdım. Yaklaşık 35 dakika beklettim. Tuz kıvamı bana göre tamlı. Bir daha eklemedim arkadaşlar. Son kez biraz karıştırıp malzemesi iyice harmanlandıktan sonra artık kavanozlarımı doldurma işlemimi gerçekleştirebilirim. Kavanozumun ağzı da kirlenmemesi için bu şekilde aparat kullandım. Kullanmasanız da olur. Eğer varsa tabii ki kullanırsanız daha güzel olur. Bu arada arkadaşlar turşunuza maydanoz da ekleyebilirsiniz. İnce kıyılmış maydanoz çok yakışıyor. Ben tercih etmedim ama sizler seviyorsanız malzemelerinizi eklerken ince kıyılmış maydanoz da ekleyebilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim. Kavanozlarımın ağzına kadar doldurmadım. Domatesim asitleneceği için arkadaşlar şöyle birazcık pay bıraktım kavanozlarımda. Gördüğünüz gibi ağzına kadar doldurmadım. Toplamda 2 adet birer kiloluk kavanoz, 4 adet de yarım kilogramlık Kavanozlara doldurdum. Turşularımı buzdolabında saklayacağım için fazla yapmadım. Buzdolabında çok yer olmayacağı için arkadaşlar. Bu turşuyu domatesini kaynatmadığımız için dışarıda saklayamıyoruz. Aksi halde bozuluyor. Domatesin tadı değişiyor. Daha uzun, sağlıklı ve lezzetinin bozulmaması için mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Ben kavanozlarımı güzelce yıkamıştım kaynar suyla. Sonrasında kuruladım. Aynı şekilde kapaklarımı da sıfır temiz kapak kullanıyorum. Onları da yıkadım kaynar suyla. Güzelce sildim kapaklarını da ve sıkıca kapatıyorum kavanozlarımı. Domateslerimiz pişmediği için arkadaşlar asitlenme yapabilir. Altına kase koyarak buzdolabında muhafaza edebilirsiniz veya gözetim altında olursa bazen hiç asitlenmiyor da kavanozlarımız ama bazen az da olsa asitlenme olabilir. Bu da sizi korkutmasın. Bu sizin turşunuzun bozulduğu anlamına gelmez. Domates turşularınızı mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Aksi halde bozulur. Domatesler pişmediği için. Sıcak havada da soğuk havada da kavanozlarınız açıldıktan sonra da buzdolabında mutlaka bekletelim arkadaşlar. Artık buzdolabını kaldırıyorum. 3-4 gün sonra yenmeye hazır hale gelecek turşularımız. Turşu yapmış olduğumuz domateslerimizin kabuklarını rondoya alıyorum. Kabuklarını dediğim gibi değerlendirecektim. Rondomda yüksek ayarda güzelce çektirdim domates kabuklarımı ve süzgece ekliyorum. Bu şekilde kaşık yardımıyla suyunun ve posasının altına geçmesini sağlıyorum. Kabukları da süzgecimde kalacak. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmazsanız başka güzel tariflerimden de hemen haberdar olabilirsiniz. Domates kabuklarınız çoksa arkadaşlar salça yaparak da değerlendirebilirsiniz. Domates kabukları salça yapımı videomda kanalımda mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Artık evet arkadaşlar domates suyum hazır. Domates suyunu 2 adet saklama kabına, kapaklı olan bir saklama kabı tercih ederseniz daha güzel olur. Derin dondurucuya kaldıracağım. Kışın çorbalarda veya domates suyu çorbasında kullanacağım arkadaşlar. Bu güzel tarifleri şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.